TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Güncel bir konuyu konuşuyoruz.
Evet.
4.5G ihalesi yapıldı Murat.
Ya bir de buçuğu oldu.
İsmi de buçuk oldu, evet.
Hı.
4 demiyorlar artık, 4.5G diyorlar.
Evet.
İstersen önce oradan başlayalım. Neden 4.5? Çünkü 5'e geçiş olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Hani 4G'ye geçeceğiz ama 5'e geçerken de kolay olacak. Bir 6 ay önce yapılması gerekiyordu biliyorsun.
Hı. Evet.
Nisan ayında mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam.
Valla öyle diyorsun da 6 ay içinde ne oldu? Euro fırladı gitti.
Tabii.
Aslında şimdi baktığın zaman hepsi daha çok para ödüyor bir anlamda.
Evet. Ama ödediler. Yani ihale sonuçta ihalede ciddi ciddi, yani hatta devletin beklediği 2.4 milyar euroydu.
Evet, ödediler de bir yandan da ödediler.
3.4 milyar euro gibi bir rakam çıktı toplamda en sonunda.
Hı. Evet.
Demek ki euronun artmasından firmalar çekiniyordur ama şeye güveniyorlar. Türkiye'nin bu bilişime olan, yani haberleşmeye olan açlığına güveniyorlar diyeyim ben.
Telefondan, bilgisayardan daha yaygın telefon sonuçta.
Tabii.
Penetrasyon diyorlar ya ona.
Yani Avrupa'da falan da bayağı öndeyiz yani aslında cep telefonu kullanma oranı falan olarak.
Herkeste bir telefon var. Hı. Ama hem de şimdi şeyi de hesaba katman lazım. Telefonun var. Hatta akıllı telefonun var da adam interneti, ilk işi interneti kapatmak.
Hmm.
Data hattını kapatıyor adam mesela.
Ya öyleleri de var, evet.
Bir de böyle bir ülkeyiz biz. Çünkü azalıyor da kota denen bela her yerde peşimizi bırakmadığı gibi burada daha büyük bir sorun.
Ama gitgide azalıyor Murat onlar.
Burada kotalar çok düşük.
Hı.
İleride konuşacağız şimdi. Dediğin gibi hani ihale sonuçlandı. Ha şey diyen de var. Hani ya bunu da itirazlar olur. Bu yürürlüğe girmez diyen de var. Onlar yani spekülasyon.
İptal edilir falan diye. Çünkü onların zaten belli süreçleri var. İşte yok rekabet kurumu inceliyor, yok ne bileyim özelleştirme bilmem nesi atıyorum şimdi inceliyor falan.
Hı,
Hepsi onay veriyor.
evet.
İtiraz da olmazsa falan ondan sonra geçerlilik kazanıyor.
Hı.
Yani bilmiyorum hani neye dayanarak söylüyorlar bu ihale iptal edilir bence diyenler bir şey de söylememişler ama öyle iddialar da var.
Evet ama sonuç itibariyle hani bir sonuca ulaşıldı.
Şimdi yapılan şu aslında, neyin ihalesi dersek frekans bantları var kullanılan.
Hı.
İşte 800, 900, 1800, 2100 ve 2600 MHz bantlarının kullanım hakları. Onlar da belli aralıklara bölünmüş.
Tabii.
Firmalar arasında dağıtımlara çıktı. Bayağı da ayrıntılıydı aslında. Ve uzun da sürdü.
Ya bütün gün sürdü.
Sabah saatlerinde 9-10 muydu? 10 gibi başladı sanırım.
Akşam.
Akşama kadar sürdü. En son ihale sonuçlandı falan diye bir haberini akşam saatlerinde aldık.
Hı.
Her frekans için ve onun alt paketleri için ayrı ayrı şeyler oldu. Ne denir?
Teklif.
Açık arttırmalar oldu.
Hı.
Önce kapalı zarf veriyorsun.
Hı.
Hatta oraya böyle kutucuklar yapmışlar. Onu bilmiyorum hiç baktılar mı ama oraya işte cam kutulara koyuluyor.
Hı.
Bir şeyler oluyor falan. Böyle değişik bir süreç vardı.
Doğru.
Sonra açık arttırmanı soruyorlar sana. Arttırmak istiyor musun teklifini falan. Orada işte bazı bantlarda özellikle teknik nedenlerden dolayı firmalar daha hevesliydiler.
Hmm.
Şeyleri söyleyeyim mi? Şu anda son 3.4 milyar euro dedik ama firmaların verecekleri senin önünde yazıyordu.
Turkcell 1.6 milyar euro.
En yakın rakibi birinin altında değil mi? Avea.
954.
Ya neredeyse hani kabaca iki katı diyebiliriz.
Evet.
Turkcell iyi yatırım yaptı bayağı.
Turkcell saldırmış, evet. Vodafone en arkada geliyor 777 ile.
Hı hı.
Ama işte bunun dağılımı önemli. Yani mesela bakıyorsun 2100 MHz bandını komple Turkcell almış.
Tabii.
Kimseye bırakmamış.
Hı hı.
Diğerlerinden de yine böyle bir parçalı dağılma var. Mesela E1, E2, E3, E4'te E4'e kimse almamış ama E2'ye 3'ü Avea almış, diğerini Turkcell almış. Vodafone orada yok mesela.
Hı hı. Vodafone daha az.
2600 bandı için söylüyorum.
Bayağı şeylerde. 800 ile 900 MHz'leri eşit almışlar.
Evet, orada eşit bir dağılım var. Onların da şeyleri var işte, bant genişlikleri, o A'sı A3'ü nedir merak ediyorlar.
Hı hı.
İşte onlar bant genişlikleri. Orada da baktığın zaman mesela 800 MHz'de Vodafone 390 milyon euro ile 800 MHz'i kapmış ama diğerleri de işte 380 ile 272 ile onlar da almışlar.
Hı hı.
Baktığın zaman orada hani bant genişlikleri de farklı gözükmüyor. Yani orada bir eşitlik söz konusu. 900 MHz'e bakıyorsun, orada işte birazcık bant genişlikleri fark etmeye başlıyor. Orada da B1 tarafında en yüksek bant genişliğini veren Avea onu kapmış. Bayağı farklı bir ücret vererek 216 milyon euro ile.
Hı hı.
Diğerleri geri kalanlarını almışlar. B2 ile B3'ü, onlar da daha düşük bant genişliği olanları, onlar da 40 milyon euro civarında kalmışlar.
Hı. Bayağı fark var arada.
Evet, 1800 MHz'e bakıyorum. Bant genişliği en yüksek olanı yine Turkcell kapmış orada. 430 milyon euro ile.
Hı hı.
Sonra Avea geliyor. En sonunda Vodafone geliyor. Yine C3 ve C2'nin bant genişlikleri C1'den daha düşük.
Yanlış hatırlamıyorsam bu frekansta en çok kapışma burada yaşandı. Turkcell sürekli fiyat arttırarak rakipleri de arttırdılar. Hani biliyorsun ara veriyorlar, bizi bir düşünelim gelelim falan diyorlar.
Evet. Hmm,
Orada bayağı stratejik durumlar da işledi.
doğru.
Bunu Turkcell almayı başardı.
2100'ü de Turkcell tamamen kapamış.
Hı hı.
2600'ü az önce söyledim.
2100'de de mesela bak ilginç bir olay olmuş.
Hı.
İlk iki bandı aldığın zaman üçüncü bandı tek başına başka bir firmanın alması bir anlam ifade etmiyormuş. Böyle ilginç ayrıntıları da var, ince ayrıntıları da var.
Hı.
Mesela o yüzden arttırma olmadan direkt bedel üzerinden Turkcell üçüncü bandı da almış.
Evet. 2600'de Avea ve Turkcell adını görüyoruz. Orada Vodafone yok. 2600'ün diğer bant genişliklerinde ki bunlar o TDD denen frekans türünde Avea, Vodafone, Turkcell orada yine bölüşmüşler.
Hı hı.
Aralarında bir tanesinde alıcı çıkmamış.
Şimdi bunlardan ne anlamamız gerektiği esas soru. Yani bunlar işin çok detayları. Şimdi bu fiber teknoloji olmadan çalışmayan bir teknoloji. Yani şimdi mesela diyoruz ki bir tanesi hiç almamış, hepsini Turkcell almış vesaire ama bu şunu anlama gelmiyor.
Hı hı.
Görünüşe göre bir defa Turkcell en çok parayı harcayıp en yüksek bant genişliklerini kapmaya çalışmış. Diğerleri de paylarına düşenleri almışlar.
Hı hı.
Ama günün sonunda sen şimdi herkes de şimdi orada telefonlarında 4G destekliyorsa 4G'yi göreceksin.
Doğru.
Ama o vaat edilen hızlar ne ve oraya çıkabilecek misin sorusu en önemli soru.
Hı hı.
Yani 10 kat daha hızlı olacağının söyleniyor şeyin teorikte.
350 megabit falan hızlarına ulaşılabileceği söyleniyor ama ulaşılabilecek mi?
Ama o öyle olmuyor işte. Onun için bir fiber döşenmesi gerekiyor. Bir de baz istasyonundan merkez santraline fiberi döşeyeceksin ki o hızlar olabilsin.
Tabii. Hı hı.
Şimdi Türkiye'deki en büyük sorun
Bir de şeyi düşün. Bir baz istasyonu kaç kişiye hizmet veriyor? Yani hızının bayağı iyi olması lazım ki.
tabii bu iş için bir de baz istasyonlarının yaygınlaşması lazım. Senin dediğin gibi baz istasyonu koydun, fiberi çekeceksin. Yok. Yani Türkiye'deki fiberin durumu Telkoder biz çok hani gündemde bahsediyoruz bunlardan. Bağırıp duruyor uzun zamandır. Olmuyor yani fiber yayılması gerektiği kadar yayılmıyor diye bağırıyor adamlar.
Ya şöyle belki hani büyük şehirlerde bir nispeten idare edersin durumu ama şimdi bu ihalenin şartnameleri falan arasında bütün Türkiye'ye işte şu kadar zaman diliminde yayacaksın gibi şartlar da var.
Valla Nisan'da 2016'da devreye giriyor.
Hı hı.
Yani bir de o ne zaman başlayacak? Nisan 2016'da başlaması gerekiyor. Şimdi sorun şu anda dediğin doğru ama baktığın zaman biz internet tarafında ne kadar sıkıntı çektik.
Hı hı.
Yok fiber bağlantı istiyorsun. Geçmemiş senin buradan.
Evet.
Oradan geçmiş, buradan geçmemiş. Böyle tuhaf şeyler var. Birisi kazı izni almış, birisi alamamış. Şu andaki fiber altyapının çoğu zaten Telekom'un elinde.
Hı hı.
Diğerleri çok düşük bir miktarda kalıyor ve yatırım hızı çok düşük. Yani bir önceki seneye göre %23 mü ne büyüyormuş. Bu yeterli bir büyüme hızı değil. Dolayısıyla senin bulunduğun yere göre fiber altyapının gelişmişliği esas rol oynayacak. Bu frekanslar ayrı konu.
Hı hı.
Daha oralara yani bir gelse fiber düzgün çalışsa o zaman ölçersin kim hızlı bağlanıyor diye.
Şey olur mu peki sence, tersinden düşünelim. Bu sayede fiber altyapısı daha yaygınlaşır mı acaba?
Bence yaygınlaşır.
Belki hani her yere götürmek zorunda. Sonuçta çekmişken dairelere de çekelim derler mi?
Evet. Bence yaygınlaşır. Yani ikisi bir arada yürüyebilir belki de dediğin gibi.
Hı hı.
Yani bir fiber atılımına sebebiyet verebilir çünkü tarih belli.
Belki olabilir.
Hani Nisan'a kadar bu şey düzgün olacak.
Ama işte orada bak şöyle bir şey var sanırım. 1 Nisan'da her yerde olmak zorunda değil. Büyük şehirlerde başlayacak tabii öncelikle.
E tabi.
Sonra Türkiye'nin diğer köşelerine, en uç noktalarına kadar ulaşacak. Onun böyle belli zaman dilimleri var.
Öyle. Şimdi işte o yüzden hani teorik olarak baktığın zaman Turkcell'in hız anlamında avantajlı olduğu gözüküyor. Çünkü yüksek bantları kapmışlar.
Evet. Hı hı. Daha fazla yatırım yapmışlar en azından, hani bir bildikleri vardır diye düşünüyorsun değil mi?
Evet. Herhalde.
Sonuçta 1.6 milyar eurodan bahsediyoruz.
Ya
Çok ciddi rakamlar, yatırımlar bunlar.
öyle.
En yakın rakibinin neredeyse hani iki katı diyelim kabaca. Hani bir şey hesaplıyor olmaları lazım ki bunu yatırımı yapabiliyorlar.
Evet. Doğru. Avea'nın tabii şeyini de unutmaman lazım. Avea'nın bir tarafı da Türk Telekom.
Tabii.
Yani mesela onlar da oradan ne dedik az önce, Türk Telekom en büyük fiber altyapısı zaten onda var.
Hı hı.
Yani o
Vodafone'un şu avantajı var. Yurt dışındaki 4G işte tecrübesini Türkiye'ye aktaracak diyenler var.
hı, yani o da ayrı bir konu.
Yani her firmanın kendine göre bir stratejisi var. Zaten hepsi hemen ihalenin ertesi gün reklama başladı.
Hepsi evet.
En hızlısı biziz, en güzeli biziz falan diye.
Şimdi tabii insanların en çok sorduğu soru şu: zamlanacak mı 4G oldu diye.
Hı hı.
Şimdi bu parayı bizden çıkaracaklar sonuçta.
E tabii ki firmalar bir yerden,
Şimdi zamlama direkt olarak ben şey beklemiyorum. 4G hızlandı, 4G'yi al işte şu ekstra para ver 4G'ye geç diye değildir de ben kotalarda bekliyorum esas yan unsur olarak.
hı hı.
Çünkü bu hızlara çıktığın zaman o kotalar erir gider.
Hemen gider, evet.
Gerçekten çıkabildiğini varsayıyoruz. O zaman bunu besleyecek kotayı da vermesi lazım. Şu anda biz 4 GB kotayla yaşıyoruz mesela ki o da şanslılarımız.
Hı hı.
Hani millette genelde 1 GB paketler var. Şimdi 1 GB ile 4G'yi ne yapacaksın?
Hı hı.
Yani 3G zaten her şeyine yeter. Onu bile yettirtemiyorsun zaten ay sonuna. Ben kullanamayacaksam akıcı video izleyeceksin şimdi bu sayede mesela. Ne oldu? Kotam yüzünden izleyemeyeceğim. Benim orada limitim hız değil ki. Kota.
Kota, evet.
Kotanın artması lazım. Arttığı zaman sana yüksek kotalı paketleri yüksek fiyattan satabilirler. Yani adı onun şey olmaz. Hani 4G'yi pahalı satıyoruz olmaz.
Hı hı.
Kota veriyoruz derler sana. Yani istersen kota 1 GB ile kullan. 4G'ye hiçbir anlamı yok.
Ya ben şimdi kendimden düşünüyorum. Hani 4G telefon için özellikle şu an geçsem neyi kullanacağım?
Hı-hı.
Bir şey olabilir, senaryo düşünüyorum. Periskop yayını yapıyorumdur, kesilmesini istemiyorumdur, tamam mesela. Veya sürekli video izliyorumdur. Çünkü bunda da izliyorum ben 3G'de de sorun yaşamadan videoları izliyorum aslında.
Biraz da şey fark edecek. Hani 3G'de izliyorsun da 3G çok fazla tıkanan bir teknoloji. Yoğun yoğun bölgelerde bazıları hiç bağlanamıyor.
Hı, ara ara takılıyor, evet. Evet.
Bazılarının performansı düşüyor. 4G'de bu şikayetlerin de azaldığını göreceğiz potansiyel olarak.
Hı. Şu potansiyel olarak şu da var Murat. Belki eve işte ADSL falan alma derdin kalmayacak. Çünkü 350 megabit hızlardan bahsediyoruz. Belki direkt operatörle anlaşacaksın. Sana modem verecek evine. Havadan gelecek.
Şey de var. Ayrı olarak satılan Türkiye'de daha pek gelmedi ama 4G modem var mesela.
İşte evet.
Yani sana kartı ona tak.
Ya onun 3G'leri de var şimdi mesela atıyorum Turkcell Win falan vardı ya.
3G'si de var doğru. Hı, işte onun 4G'leri olacak.
İşte onun 4G olduğunu düşün ve onlar hani yayabiliyorlar da internete paylaştırabiliyorlar da.
Evet. Mümkün.
Eğer yeterince hızlı olursa, çünkü sonuçta 50 megabit hani 100 megabit falan kullanıyoruz evlerde kablo uydu netle veya işte fiber internetle falan.
Ama Türkiye'nin çoğunluğu da Telekom'un dandik ADSL'sinin de 8'e kadar kullanıyor.
Yani
Kadar. Yani 4 alıyorsun, işte 2 alıyorsun bazı.
kadar, evet.
İşte o zaman dersin ki tamam burada ben artık Turkcell'i kullanayım.
Hı hı.
4G'den gireyim daha hızlı diyebileceğin senaryolar olacak yani.
Yani aslında operatörler sadece cep telefonuna yönelik hizmet vermekten çıkma ihtimali doğuyor bu durumda.
Hı-hı.
Biraz da onları da düşünüyorlardır herhalde.
Doğru. Olabilir, olabilir. Ben dolayısıyla hani fiyatların 4G'de bu şekilde artacağını düşünüyorum. Kotayla arttırırlar.
Hı hı.
Ama şey kısmazlar gibi geliyor. Yani sen yok ben illa 1 GB hakkımla 4G istiyorum dediğin zaman da ben orada pek fiyat farkı alacaklarını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Bu bir teknolojik gelişim işte, oraya geçeceğiz artık.
Zaten hani artık telefonların çoğu uyum sağladı. Hani güncel bir telefon kullanıyorsan herhangi bir telefon değiştirme.
Evet, 4G geliyor.
Çünkü operatörler bile artık arkasına 4G yazıp satıyorlar telefonlarını.
Hmm,
Orada hani yeni bir yatırım vesaire falan gibi şeyler olmayacak.
öyle. Bunun dışında sorulan sorular hani şey sorularını şimdi cevaplayamayız. Hani bu ihalede bu kadar frekans dağıtıldı, en hızlı kim alacak sorusu. O eşit şartlarda bir test hazırlanması gerekiyor.
Hı hı.
Belki telefonlar bile aynı olacak. Her şeyi aynılaştıracaksın. Ondan sonra test yapıp göreceksin.
Yani
Ve bu da genellenemeyecek maalesef.
orada Murat bizim yapabileceğimiz testler falan çok sınırlı oluyor. Orada kullanıcı deneyimi işte böyle sosyal ağlarda, forumlarda vesaire onlara bakılacak.
Çok sınırlı. Evet. Çok önemli.
Başka çünkü şansın yok.
Bir de şey var tabii, tarife meselesi. En uygun tarifeyi kim verebilecek? Şimdi de Turkcell en yüksek parayı vererek bir de en uygun tarifeyi verebilir mi acaba?
Tabii. Hı hı.
Diğerleri belki daha uygun tarifeler sunacak. Daha düşük hız olacak ama 3G'den yine daha iyi olduğu zaman hadi bakalım kafa karışıklığı.
Şu anda 3G'de de zaten hani benzer durumlar var. Bazı firmalar diğerlerine göre daha fazla kota veriyor sana.
Hı. Aynen öyle. Doğru. Valla bu durumda işte ihalenin kazananı şudur diye ihale ilan etmekten ziyade
Ya reklamlara aldanmayacaksın bir kere. Hani herkes biz kazandık diye iddia ediyor.
evet, herkes biz kazandık diyor.
O reklam.
Tabii reklam. Ben derim ki sahada konuşulsun. Hani Nisan gelsin göreceğiz o gün kim ne kadar hızlı bağlanabiliyor ve dediğin gibi bu kadar yani 3G'den sen bana daha iyi hizmet.
Hı hı.
İşte ben limitlenmeyeyim. Hani böyle kalabalık yerde internetsiz kalmayayım. 3G'den biraz daha hızlı olsun. Ama 3G'nin yani 4G'nin en hızlısı olmak zorunda değil. Tarifen de uygun olsun. Bu da çok çekici bir düşünce.
Evet.
Yani 3G'den daha iyi hizmet ver. Biraz daha fazla ödeyeyim. Bir de hani herkes de en hızlısına muhtaç değil ya da en hızlısına en yüksek parayı vermek gerekmeyebilir. Hiç olmazsa biz tercihler olacak işte böyle.
Hı hı.
Hepsinde olacak. Bakalım Hamdi, valla iyi bir şey tabii ama
Ama Murat 5 yıl gecikmeyle geliyor sonuçta 4G.
öyle.
Bayağı geri kaldık aslında dünyadaki gelişmelerden diyeyim.
Şey konusu var işte. Bu durumda bu ihale sayesinde mesela bir sonraki 5G daha çok var tabii ona ama oraya belki zamanında atlayabilecek misin?
Hı hı.
Bu kadar tantana koptu.
İşte hani söylenenler bu. Daha çok var dediğimiz hakikaten bir 5 yıllık falan bir sürecin sonunda daha standardı bile oluşturulmuş değil.
Evet.
Ama hani söylenen devlet kurumlarından vesaire işte yetkililerden 4,5 denmesinin sebebi de bu diyorlar.
Hı
Biz 5'e geçerken daha hızlı olacağız. Dünyada ilk kullananlardan biri olacağız diyorlar.
hı.
Tabii hani bunu bilemeyiz, göreceğiz zamanında.
Öyle.
Çünkü daha orada dediğim gibi standardı bile yok.
Bir şey hoşuma gitmişti orada. Yerli payı şu baz istasyonlarındaki.
Evet. Yani o ertelenmesinin altında biz gündemde konuşmuştuk ben böyle bir şey söyleniyor diye.
O arttırılıyor. Hı
Hatta geçen gündemde de işte o ilk 6 dünyadaki 6 devletten biri oldu Türkiye. Kendi baz istasyonunu yapabilen diye bir haber yapmış, haber değerlendirmiştik.
hı. Evet.
Bu oraya yansıması olacak işte.
Hı.
Yıl sonuna doğru devreye girecek diyorlar. Test aşamaları bitecek falan diyorlar. İhalenin şartlarından biri yıllara göre işte önce %30 sonra 40 sonra 50 Türkiye'den ürün alacaksın diyor.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla senin paran işte yurt dışına falan kaçmamış oluyor.
Daha az kaçıyor diyelim.
Daha az kaçıyor tabii yani. Ne kadar az yapsan sonuçta avantajlısın.
Hı.
Bu alanda en azından teknoloji geliştirmiş oluyorsun, tecrübe edinmiş oluyorsun. Yarın bir gün başka ülkelere de satarsın sonuçta.
Tabii.
5G'si olur işte. Çevremizde satabileceğimiz ülkeler var. Yani bunlara ön ayak sağlayacaksa hani 6 ay zaten 5 yıl gecikmişsin, 6 ayda sorun değil diye düşünebilirsin ama hani işin iç yüzü gerçekten böyle mi değil mi açıkçası onu da bilemiyorsun.
Hı. Hı.
Çünkü çok ayrıntılı teknik konular.
Öyle öyle. Yani bizim için son kullanıcı olarak bizim bakacağımız şey Nisan'da bu devreye girecek mi?
Hı hı.
Girmesi gerekiyor. Ne kadar yerde girecek? Kimin performansı ne olacak? Bir de tarifeler ne olacak?
Evet.
Zam gelirse zaten herkesi kaçırırlar. Ben o yüzden öyle bir şey zannetmiyorum.
Ya ilk başta sanki biraz pahalı olur gibi geliyor bana ya. İlk etapta.
Valla
Ama kaçırırlar dediğinde doğru.
kaçırırlar.
Hani veya en azından insanlar geçmeyi düşünmez.
Evet. Sonuçta 3G tarifeleri de yan yana olacak.
Hı hı.
Bir süre muhtemelen. Çünkü işte dediğimiz gibi her yerde olamayacağı için.
Evet.
Adam der ki tamam yok ben memnunum hızımdan 3G'de kalayım da diyebilir. Bunu da istemeyeceklerdir diye düşünüyorum bu kadar yatırımdan sonra. Ben öyle fahiş fiyatlar beklemiyorum ama kotaların arttırılıp fiyat artmasını kesin gözüyle bakıyorum.
Hı hı.
Kotalar da bir şekilde artsın zaten. Hani o da ayrı konu. Yani insanlar birden kurtulsunlar, 4'e geçebilsinler artık. 4 stand en alt aşağısı 4 olsun mesela, ne güzel olur.
Evet.
Bakalım ne olacak? Şimdi tarife savaşı başlayacak. Esas birbirlerini öldürecekleri yer orası.
Zaten uzunca bir süreç var. O arada bayağı bir reklam bombardımana maruz kalacağız, orası belli.
Daha çıkmadan başladılar yani dur hani
Daha evet yani. Şimdi bu o şeyle biraz ihalenin verdiği heyecanla herkes bunu bir şeye dönüştürmeye çalışıyor.
gazla, evet. Hmm,
Bu bir durulur önce, sonra tekrar böyle belli zamanlarda sona doğru iyice zaten abartarak reklam bombardımanı olacak.
evet.
Biz de aralarından doğrularını seçmeye çalışacağız.
Yeni donanım alırken işte telefonun artık tabii ki 4G olmasına bakacaksın ama 4G olmayan da bize hiç gelmedi değil mi?
Kalmadı.
Yani son zamanlarda gelmedi.
Evet yani ben de.
Yani eski telefon olanlar da değiştirmek zorunda kalacaklar.
Hı hı.
Onu da yapacak bir şey yok. Başka bir şey diyor musun Hamdi?
Valla benim bildiğim söyleyeceğim başka bir şey yok.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Bakalım yani önümüzdeki günlerde göreceğiz işte.
Evet, peki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.